Benim zayıf olduğumu düşünme Thapki. Ben öyle kolay vazgeçen biri değilim. Sen bana istediğin cezayı verebilir, istediğini yapabilirsin. Her acıya katlanırım, itiraz etmem. Ne bu?
Mektup. Benim kalbimdekileri hiç dinlemiyorsun. O yüzden ben de bütün hislerimi bu kağıda yazdım. Al oku. Okusana. Bunu okursan seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaksın. Ve sonra sen de beni sevmeye başlayacaksın.
Bundan sonra sakın bir daha bana böyle bir saçmalıkla gelme. Sana 1000 kere söyledim. Ben sadece Thapki'yi seviyorum ve Thapki'nin yerine hiç kimse geçemez. Git şimdi. Git!
Bihaan, benim sana çok önemli bir şey sormam gerekiyor. Ve lütfen bana sadece doğru neyse onu söyleyeceksin, tamam mı? Çünkü sizin ikinizin hayatı da bu ailenin huzuru da senin bu cevabına bağlı oğlum. Tamam mı? Sen şu mektubu almış mıydın?
Mektup, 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 neler oluyor burada? Sen o mektubu bana neden soruyorsun?
Ama ben sana bir soru sorarken sözümü kesme de dinle oğlum. Cevabını da öyle ver. Bana sadece bir cevap ver. O mektubu aldın mı almadın mı?
Evet aldım. Getirip bana verdi.
Peki onu ne yaptın?
Parçalayıp attım. Parçalarını ayırdım.
Neden?
Sen bunun cevabını benden daha iyi biliyorsun.
Bunu senden duymak istiyorum.
Bilirsin ki ben hep kalbimin söylediğini yaparım. Mektubu da kalbim ne diyorsa öyle yaptım.
Yanlış olsa da sorun değil, öyle mi?
Bütün dünya yanlış olduğunu düşünüyor diye benim de bunun yanlış olduğunu düşünmem gerekmez.
Bihaan, sen ne yaptın böyle oğlum? Thapki seni bir canavardan bir insana çevirmişti.
Evet anne, Thapki, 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 evet, bütün bunları yapan oydu. Beni tekrar bir canavar olmaya mecbur bırakan da Thapki'ydi. Bu evde her ne olduysa, her ne oluyorsa hepsinin nedeni Thapki'dir. Ben değilim.
Bihaan!
Şimdilik bu meseleyi hallettim. Ama yakında bu mesele bu ikisi arasında kalmayacak. Öyleyse benim bu meseleyi kökünden çözmem gerekiyor. Hem de sonsuza kadar. O Thapki'ye çok iyi bir ders vereceğim.